Kaynaktepe Lisemizin kariyer günlerine hepiniz hoş geldiniz. Okulumuzdan mezun, ünlü rap müzik sanatçısı Azo ve sahne arkadaşı Buzo geliyorlar.
Kaldır elleri, hadi durma, saldır herkese, hadi durma, rap yükseliyor, altta kalma, rap yükseliyor, hadi zıpla, olayımız sokak, alayımız ters o, zengine tokat, yerimiz getto, ateşle ateşle, hadi can yak, çeteyiz biz, alayımız manyak, ateşle ateşle, hadi can yak, çeteyiz biz, alayımız manyak. Kaldır elleri, hadi durma, saldır herkese, hadi durma, rap yükseliyor, altta kalma, rap yükseliyor, hadi zıpla, olayımız sokak, alayımız ters o, zengine tokat, yerimiz getto, ateşle ateşle, hadi can yak, çeteyiz biz, alayımız manyak, ateşle ateşle, hadi can yak, çeteyiz biz, alayımız manyak.
Adamsın!
Evet, <laughs> rap müzik gerçekten yükseliyor. Kısacık genç çocuk 2 metre yükselip durdu. <laughs> Çok güzelmiş ya. Evet, teşekkür ediyoruz. Hoş geldin. Ne kadar güzel bir giriş oldu. Çok güzel. Sevgili galiba Azo, okulumuzdan mezun arkadaşımız ve sahne arkadaşı Buzo.
Aynen.
Hoş geldiniz tekrar. Ne kadar coştunuz değil mi? Çok seviyorsunuz onları. Pekala, o zaman ilk soruyla hemen başlayalım. Azo, rap müziğe nasıl başladın oğlum?
Aa, nasıl başladım rap müziğe? Şöyle söyleyeyim. Bir gün semtte gezerken bir tane çöp kamyonunun yanında bir spor otomobil gördüm, son model. Ve isyan ettim.
Ah, ah, adaletsizliğe değil mi?
Yo, bir rapçininmiş o spor otomobil. Onu gördüm, dedim rapte herhalde para var ve rapçi olmaya o anda karar verdim.
İlk görüşte aşk böyle bir şey olsa gerek. Pekala, Buzo'ya geçelim. Buzo, senin rap müzikle ilgin nasıl başladı?
Benim ilgim hiçbir zaman başlamadı. Benim bir müzikle ilgim, alakam yok.
Nasıl rapçi oldunuz peki?
Valla Azo kardeş bir gün geldi. O benim sesimi böyle asi, isyankar buldu. Vallahi bu işe başlattı. Allah ondan razı olsun. Beni hip hopçu yaptı yani.
Hip hopçu yaptın. Evet, çok güzel. Peki Azo'yla yollarınız nerede kesişti?
Dönercide.
He?
Dönercide. Ben dönercinin önünde böyle döner köfte, İskender, Adana, Urfa, mumbar, şiş, şırdan, buyurun, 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 buyurun diye bağırıyordum. O da benim elime mikrofonu verdi. Böylece başladı iş.
<clears throat> Dönercide menü sayarken rapçi mi oldun oğlum?
Evet. Şiş, şırdan, mumbar, şiş, şiş, buyurun, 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 buyurun. Bunu çok beğendi. Ondan sonra hip hop'a daldım.
İnanılmaz ilham verici bir kariyer öyküsü gerçekten.
Eyvallah, yok.
Çok güzel, çok güzel, harika. Ben bu yeni tarzı anlama çabamı asla bırakmayacağım. Sıkı sıkı tutunacağım. Hem gençleri anlayacağım hem bu yeni tarzı anlayacağım. Zamanla alışacağız.
Alışacaksınız hocam. Farklılıklara her türlü alışacaksınız. Yani biz sistemin bütün dayattığı şeyleri reddediyoruz, anladın mı?
Sistemi reddediyorsunuz.
Aynen.
Tamam, tabii olabilir, çok olabilir. Peki alternatifiniz nedir?
Alternatifleri de reddediyoruz.
Ne istiyorsunuz oğlum?
Hiçbir şey istemiyoruz hocam.
Çöpleri falan kim toplasın ya?
Bana ne ya, kim toplarsa toplasın.
Yasama, yürütme, yargı.
Hiçbiri. Bizi o sığ değer yargılarınızla yargılayamazsınız. Çünkü neden biliyor musunuz? Biz gettonun sesiyiz.
Ne diyorlar?
Ya bizim çok tutan bir şarkımız var, inanılmaz. Onu söylememizi istiyor. Ketto dedikleri o.
Ha, gel, gel. Tabii çok güzel olur. Alın mikrofonlarınızı o zaman. Sizler için geliyor efendim. Getto diyoruz.
Hazır. Hazır mı?
Bizim tayfa rapte yeni sayfa, çakmaları sayma, real gang burada. Bizim tayfa rapte yeni sayfa, çakmaları sayma, real gang burada. Gün gören ghetto, Bayrampaşa metro. Bizde parmak arası kızda stiletto. Bizimle kalma, babam eder veto. Üç kardeş kalıyoruz, ben abim ve Dızo. Odamız leş, babamız keş. Kafamız olmuş 1975. Kapama dükkan önünü yoksa keş. Ev alacağım, para lazım kardeş. Bizim tayfa rapte yeni sayfa, çakmaları sayma, real gang burada. Bizim tayfa rapte yeni sayfa, çakmaları sayma, real gang burada.
Gömlek, kapşon, terlik, pantolon, gözlük, telefon, gençlere biberon. Gömlek, kapşon, terlik, pantolon, gözlük, telefon, gençlere biberon.
Gömlek, kapşon,
Evet.
Kapşon, terlik, pantol, gözlük, telefon ve en önemli yeri gençlere biberon.
terlik, pantolon, gözlük, telefon, gençlere
Gençlere biberon.
ve biber. Evladım nerenizden uyduruyorsunuz? Nereden buldunuz bu sözleri? Ne biçim sözler bunlar?
Hocam biz şarkılarımızı hayattan alıyoruz.
Daha çok salı pazarından alıyormuşsunuz gibi geldi ama.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.